Herkese merhaba. Bugün atomu alalı tam bir ay oldu. Yani bu süreçte neler yaşadım size birazcık bahsetmek istiyorum. Çok zordu açıkçası beslenme açısından biliyorsunuz. Ama bunu da aştım. Son atomu aldım. Sonra bir gün daha yemedim. Sonraki gün hiçbir şey canım istemedi. Akşam da sabah da yeşil elmayı yarım bir şekilde tükettim. Başka hiçbir şey yiyememiştim. Yani ondan sonraki gün artık benim için çok özeldi. Kendimi o kadar iyi hissediyordum ki artık yiyebileceğim. Yani bundan <laughs> güzel bir şey yoktu. Bir şeylerin değerini çok daha iyi anlıyorsunuz. Aslında hayatımız gerçekten çok güzel. Sağlığımız çok önemli. Sonrasında bir hafta kadar artık istediğim kadar yedim açıkçası. Hiç kendimi kasmadım. Bir haftanın sonunda zaten tarama için size gelin diyorlar. Tarama için bir saat filmin içinde kaldım. Yarım saatte başka bir film içinde kaldım. Bunlar zordu benim için. O tarama filmlerin içinde çok üşüdüm. Gerçekten buz gibiydi. Klimalar sonuna kadar açıktı. O beni çok yormuştu. Sonrasında artık filmim de temiz çıktı. Sadece içinde birazcık bir dokuk varmış tiroidimin. Bu atom da bana yararlı olacak mı, olmayacak mı? Artık bunu 6 ay sonra anlayacağız. Ama bu filmde bitince o kadar rahatladım ki size anlatamam. Yaklaşık bir ay geçti. İlk 15 gün insanlardan kendimi kısıtladım. Sonra artık yavaş yavaş insanlarla görüşmeye başlamıştım. Çünkü ilk 15'ti benim riskli günlerim. Geri kalan zaten radyasyon da bitmişti. Böyle gerçekten sağlığımızın değerini çok iyi bilmek gerekiyor. İnşallah kanseri yenmişimdir. Yani yendiğimi düşünüyorum artık. Çok zor süreçler geçirdim. İki kez ameliyat oldum, üstüne atom aldım, üstüne hani gerçekten bir de hapı bırakmak yani çok zor. Mesela hapı bıraktığınızda vücudunuzun dengesi aşırı derece şaşıyor, sinir yapabiliyor, sonra ödem oluşabiliyor. Mesela ödem konusuna gelirsek yaklaşık bir 2 kilo kadar ödemim vardı. Atomu da aldıktan sonra iştahım birazcık arttı. 2 kilo Fazlam var atomdan sonraki sürecimle ilgili. Onu da vereceğimi düşünüyorum. Birazcık kendimi kısıtlamıyorum. Çünkü yaşadığım şeylerden dolayı biraz ödüllendirmek istedim. Bu süreçte biraz beynimi rahat bırakmak istedim. Ama açıkçası artık daha dikkatli olacağım. Burası benim stüdyom. Burayı çok büyük emeklerle yaptık. Şimdi dolu dolu burada gülümseyebiliyorum. Dolu dolu başardım diyebiliyorum. Bu benim için çok anlamlı gerçekten. O küçük Selinay'a verebileceğim çok güzel bir ödül oldu benim için. İçimdeki çocuğa sarılıyorum ve her şeyi aştığını söylüyorum. Sizleri seviyorum. İnşallah siz de yeneceksiniz. Hiç korkmayın. Sevdiklerinize sarılın, işinize sarılın. Yani kendinize sarılın. Kimseye ihtiyacımız yok aslında. İçimizdeki enerjiye ihtiyacımız var. Bazen çok zorlayıcı olabiliyor. Ama sonuçta diğer kanser türleri gibi değil. Hani bir tık daha kemoterapiye göre az bir yıpranma payı var. Tabii atomun da biraz yan etkileri oldu. Ansızın tükürük bezim bir anda şişti. Kendimi kulak burun boğazda buldum. Yani bunun sonucu atomdan etkilenmişim ve aslında bir 15 gün geçmişti ama bu uzun bir zaman geçse bile görülebilecek bir şeymiş. Sonra bir iki gün sonra falan indi. Sıcak kompres ve birazcık kendimi sevmemle <laughs> sıcak şeyler yedim. Ilık şeyler yedim. Öylelikle geçti. Başka bir yan etkisi, yani bir kilo ödem oluyor açıkçası. Yani o da sanırım bir yanda vücudumuzu yüklendiğimiz için. Ama başka kötü bir yan etkisi olmadı şimdilik. Böyle. Her şey çok güzel olsun. Sizleri seviyorum. Temmuz'da bir kontrolüm daha olacak. Sonrasında yeni bir video çekebilirim. Bakalım hap bana yetiyor mu yetmiyor mu bunu göreceğiz. Şimdilik yüzlük Levetron kullanıyorum. Hepinizi seviyorum. İnşallah her şey çok daha güzel olsun hepimiz için. Öpüyorum.